Yandaki grafikte 2017 yılında ülkemize gelen yabancı ziyaretçilerin ülkelerine göre sayıları verilmiştir. Almanya, Bulgaristan, İran ve Gürcistan ülkeleri. Ülkemizde 2018'de gelen ziyaretçilerin sayısı ile ilgili şu sonuçlara ulaşılmıştır dedi. Bu 2017. Biz 2018'i arayacağız şıklarda. Almanya 2017'deki sıralamasını korumuştur. Almanya şurası, yani en az olan olacak. Demek ki D'yi sileceğim. Ayrıca C'yi de sileceğim. Buralarda en az değil. Gürcistan'dan gelen ziyaretçi sayısı 2017'ye kadar artış gösterse de 2017'deki sıralaması değişmiştir dedi. Şöyle bir dursun. 2017'de ülkemize en çok ziyaretçi gönderen ikinci ülke yani İran 2018'de ilk sıraya yükselmiştir. Bakın ikisinde de ilk sırada, sıkıntı yok. 2017'de ülkemize en az ziyaretçi gönderen ikinci ülke yani Bulgaristan 2018'de en çok ziyaretçi gönderen üçüncü ülke olmuştur. Bakın en çok gönderen birinci İran, ikinci Gürcistan, üçüncü Bulgaristan. Burada da Bulgaristan'ı arıyordum zaten. Demek ki cevabım Bursa'ymış arkadaşlar. Diyelim ki siz yerdeki deniz kuşlarının fotoğraflarını çekmek istiyorsunuz. Tam deklanşöre bastığınız anda büyük bir deniz kuşu uçarak görüntüye giriyor ve ortaya çıkan fotoğrafta tüm görüntüyü kaplıyor. Böylece tüm dikkatleri kendi üzerine topluyor. İşte fotoğrafçılıkta bu olaya fotobombalama adı verilir. Aynı şekilde şimdi bakalım soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fotobombalama örneği değildir? Olamaz dedi. Bakın burada fotobombalama var B şıkkında. Bakıyorum C şıkkında fotobombalama var. Bakın D şıkkında da balık fotobombalama yapmış. Bunu eledim. Ancak A şıkkında bir fotobombalama tekniği yok. Köpek buradan aniden girseydi ve hani poz verir gibi durumda olsaydı ama burada fotobombalama olurdu. Fakat şu an yok. Cevabım Adana. Kar taneleri farklı şekillerdeki buz kristallerinden oluşan kümelerdir. Aşağıdaki buz kristallerinin şekilleri verilmiştir aşağıda. Şöyle verilmiş. Buna göre görselleri verilen kar tanelerinden hangisi yukarıdaki buz kristallerinin dışında bir kristal parçasıyla oluşmuştur? Şimdi baktım. Bu hangi şıkta var? B'de var işaretlediğim kısım. Bakıyorum ilk verilen görsel C'de var. Sildim. D'ye bakıyorum. İkinci görsel. Bunu da sildim. Yani şöyle olabilir. Şuraya B yazdım. Buraya D. Buraya da C yazdım.
Bakıyorum. Şu içerideki ifade A şıkkındaki ortadaki ifade herhangi birinde yok. Dolayısıyla farklı bir kristal parçasıyla oluşmuş olan Adana şıkkında verilen kar tanesidir arkadaşlar.